Arkadaşlar merhaba. Ee, beni tanıyorsunuz artık. Atıcılık eğitimlerine devam ediyoruz. Bu haftaki atıcılık eğitimimizde ee, artık tüfek seçimini vesaireyi anlattık. Şimdi e, yarışmaya çıkmadan önce, seriye çıkmadan önce yapacaklarımız, seri içerisinde yapacaklarımız ve seriler arasında yapacaklarımızı konuşacağız. Ondan sonra e, YouTube kanalımızda gelen sorulardan bir tanesi, tek göz atıyorum, çift göze nasıl geçerim diye bir soru var. E, bu sorunun cevabına bakacağız. E, vaktimiz kalırsa e, sorulardan bir tanesi de hocam sağa çıkan plakaları vuramıyorum diye bir soru geldi. Ben bunu sağa çıkan plakaları vuramıyorum nasıl vururuma, sola çıkan plakalarda kaçırıyorum nasıl vururuma, ortaya çıkan plakalarda kaçırıyorum nasıl vururuma cevap vermeye çalışacağız. Ee, bir de hangi mesafede plakaları ateş etmeliyim konusuna değineceğiz. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Öncelikle e, seriye çıkmadan önce buradan kalktık. Mersin'e ya da e, Konya poligonuna gittik bir gün önceden. Biz Perşembe'den gideriz. Cuma günü normalde orada olmak gerekir. Gittik, hazırlandık. Perşembe Cuma antrenmanımızı yaptık. Cuma gün yarışmaya çıkacağız. Cuma sabah dokuzda seri başlayacak. Kaçta kalkacağız? Buralar önemli arkadaşlar. Bir kere ertesi gün yarışmaya katılacaksak, yarışmaya çıkacaksak akşam geç yatmayacağız. Uyku bizim elzem olmazsa olmazımız. İyi uyuyacak sporcu gece. Bu atıcılık sporu hem odaklanma hem refleksi. Yani el, kol, göz koordinasyonunu tüfekle bütünleşmeyi sağlayabilmemiz için uykumuzu almış olmamız lazım. Erken yatacağız bunun için. Kafamız rahat olacak. Benim saatim standarttır. yediye çeyrek kalaya kuruludur. Her yarışmaya gittiğimde yediye çeyrek kala en geç kalkarım. yediye çeyrek kala kalkarım. Kültür fizik hareketlerimi yaparım. Kahvaltıdan önce. Isınmalarımı yaparım. Ondan sonra kahvaltıya iner ve poligona geçerim. Poligona geçtikten sonra serilerimi bilirim tabii ki. Atıyorum dokuzda ilk seriye çıkacağım. İlk seriye yazıldım. Arkadaşlar bu söyleyeceğim çok önemli. Seriye, poligona çıkmadan önce vücudunuzu iyi hazırlamış olmanız lazım. Seriye çıkarken vücudunuzun en hazır olduğu şekilde seriye çıkmanız lazım ki iyi başlayasınız. Kötü başlayan bir seriyi toparlamak zordur. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu yapmanın birkaç tane yolu var. Ee, birinci yol, germe açmalarımızı yapacağız kollarımızın. bin bir, bin iki. Size göre değişir. Bu internetten de bakabilirsiniz. Uzun uzun anlatmıyorum. Germe açmalarımızı yapacağız. Vücudumuzu hazır hale getireceğiz. Ki vücudumuz kasılmış bir halde seriye çıkmayalım. Esneklik önemli. İkinci olay arkadaşlar, zihin olarak hazır olmamız lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu imgeleme tekniğiyle yapacağız arkadaşlar. İmgeleme tekniğinden kısaca bahsedeyim. İmgeleme tekniğini ayrıca bir videoda anlatacağım. İmgeleme tekniği dediğimiz arkadaşlar, ee, Çıkacağımız seriyi zihnimizde yaşamamız. Yani biz seriye çıkıyoruz, yirmi beş atış yapıyoruz. Bunu zihnimizde oturduğumuz yerde önce bir sandalyeye oturuyoruz. Şurada uygulamanı göstereyim. Sandalyeye oturuyoruz ya da herhangi düzgün bir yere. Hafif gözlerimizi yumuyoruz ve seriyi başından sonuna kadar, başından sonuna kadar zihnimizde yaşıyoruz. Birinci plaka çıktı, ortaya vurdum. İkinci plaka çıktı, sağ tarafa vurdum. Üçüncü plaka çıktı, vurdum. Hepsini de millilerin bulduğu mesafede vurdum diye zihnimde canlandırıyorum. Böylece zihnime olumlu pekiştireçleri gönderiyorum. Beynimi de, e, seriye en hazır hale getirmiş oluyorum. Ondan sonra atış yapacağım poligona beş dakika önce. Ne çok önce ne de birkaç dakika kala. beş yedi dakika çok önemli değil. E, ben onu şöyle ayarlarım. E, benden önce seri varsa on dokuz yirminci atışlarını yapıyorlarsa poligona giderim. Çok önce gitmem. Mental yorgunluk olmasın. Zihnime vuramayanların, kaçırdıklarının mankeler zihnime, e, yerleşmesin gibi sebeplerden yorgunluk olmasın diye. Son beş dakika on dakika içerisinde, yedi dakika içerisinde giderim. E, seriye hazırlanırım. E, orada da kendimi hazırlarım. Sonra yerime geçerim, tüfek yüzlemelerimi yaparım. Tüfek yüzlemeler önemli arkadaşlar. Boşken bir deneyin. İlk tüfeğe yüzünüzü aldığınızda, hareket ettiğinizde takibiniz zor olur. Orada bir çizgi hat boyunca aynen evde kuru çalıştığımız gibi tüfeğinizle birkaç dakika çalışmanız gerekir ki bunu, e, kapalı bir yer, uygun bir yer varsa seriye çıkmadan önce boş bir ortamda ya da tüfek yüzleme alanında da yapmanızı birkaç dakika çok, çok abartmadan tavsiye ederim. Tüfek yüzlememi yaptım, hazırım. Seriye çıktım, başlıyorum. Plakayı istemeden önce, plaka çıkacak, ben isteyeceğim, hazırım. Benden önceki adam atıyor. Adam atarken zihnimde plaka sağa çıktı vurdum, sola çıktı vurdum, ortaya çıktı vurdum. Bunu zihnimde yaptım. Sıra bana geldiği zaman pla-, tüfeği yüzlüyorum arkadaşlar. Şurada örnekte göstereyim. Tüfeği yüzledim. Zihnimde sağa çıktı vurdum, sola çıktı vurdum, ortaya çıktı vurdum. Nefesimi kontrol ediyorum. Ben tam en hazırım. Ho diyorum, çıkıyor, vuruyor. Zihni olarak, e, mental olarak hazırladık, fiziki olarak hazırladık. Plakayı da bu şekilde vurduk. Bu aşamanın üzerinde biraz daha duralım arkadaşlar. Plaka biliyorsunuz çıkar, biz de saniyenin onda birinde görür ve vururuz. Bunun çalışmalarını önceden yaptık. Duvarda çalıştık, lazerle çalıştık, poligona gittik, antrenman atışları yaptık. Buradaki önemli nokta, vurgulamak istediğim nokta şu arkadaşlar. Plakaya, e, iyi, çıkışını iyi görmemiz lazım. Plakayı takip ettik, çıkışını gördük.
Ondan sonra arkasından hızla gidip plakayı vuruyoruz. Burası önemli arkadaşlar. Hızla gittik, arkasından vurduk. Seri devam ediyoruz, atıyoruz, atıyoruz. Kendi defonuzu iyi bil, kendinizi iyi tanıyor olmanız lazım. Yasin Yetim'in defosu ilk başta kaçırmaya başlamaz, iyi konsantre olur. Ön hazırlığımı iyi yaparsam kaçırmıyorum. Ondan sonraya kadar on üç on dörde kadar mankesiz gidebiliyorum. Ön hazırlığı iyi yapmışsam, sabah erken kalkıp germe ısınma, e, germe açmalarımı, sabah antrenmanımı iyi yapmışsam, kahvaltıdan sonra gelip germe açmalarımı yapmışsam, imgeleme tekniğini yapmışsam, bunu samimiyetle söylüyorum, İlk on beşte kolayına manke vermiyor. Bunları yaptım, atıyorum. on dört on beşe doğru yaklaştım. İçimde korku var, acaba manke vereceğim. Benim handikapım bu. Buna mental antrenman diyoruz. Bunu yenmek için de duvarda sağ el ve sol elle çalıştım. Ben kendim için söylüyorum. Sizin için bu beşinci plakadır, on beşinci, yirminci plakadır bilemem. Ama şuna da dikkat etmek lazım. Her plakaya ayrı ayrı konsantre olmak lazım. Ee, millilerde öyle söylüyor zaten. Ee, kaçırdım. Kaçıracağız arkadaşlar. yüz yirmi beş tane plaka çıkacak. Biz milli sporcu değiliz. Seri içerisinden mutlaka manke vereceğiz. Kaçırdım, geri toparlamam lazım. Bunun için ne yapacağız? Ee, on ikinci plakayı diyelim ki kaçırdım. Ne yapıyorum? Ya ben bunu nasıl kaçırırım? Sağ plaka, kolay plaka, zor plaka diye düşünmüyorum. Neyi düşünüyoruz arkadaşlar biliyor musunuz?
Ben bir on dakikaya geliyorum.
Ondan bir öncekini. Vurduğunuz plaka. Asla vuramadığımız plakayı düşünmüyoruz. Asla vuramadığımız plakaya odaklanmıyoruz. Biraz sonra devam edeceğiz. Teşekkür ederim.